Hepinize merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz kanalıma, ben Yasin. Bugün sizlerle şu çok istediğiniz, şu çok söylediğiniz Azerbaycan meyxanaları. Evet. Rəşad Dağlı, Pərviz Bülbülə, Orxan Lökbatanlı, Ələkbər Yasamallı, Ruslan, adım yadımdan çıxan, yəni bu dəqiqə ağlıma gəlmir. Ama gelenleri söyledim sizlere. Birçoğu var işte arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım videoyu çok seversiniz. Çünkü ben videoyu çekerken çok eğleniyorum. Çok mutlu oluyorum. Sizleri de mutlu edebiliyorsam, sizleri de eğlendirebiliyorsam sadece bir abone olup like atmayı ya da beğeni atmayı söyleyeyim. Bana çok görmeyin. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belli edebilirsiniz. Bu arada şurayı Instagram bırakıyorum. Yani bunu boşu boşuna buraya bırakmıyorum. Yani takip et diye bırakıyorum buraya. Yasin Aliyev diye bıraktım. Gidip de takip edebilirsiniz Instagram'da. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir tık abone. Abonelik bedava bu arada. Beğeni de bedava. Ha, beğeni zorla değil. Tabii ki sevmeyen olursa videoyu dislike'ını da atabilir arkadaşlar. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bir önceki videolar gibi çok uzatmayacağım. Çünkü çok duyuyorum. Asan elə video girişin elə üç beş dəqiqədir da diyorsunuz bunu bana. Doğru söylüyorsunuz. Düz deyilsiniz, yaxşı eləyirsiniz. Benə. Və haqq eləyirəm mən. Çünki videoya girişim mən iki üç dəqiqə olur. Amma e, niyə elə olduğunu da sizlərə deyirəm. Boşu boşuna elə olmur. Nəysə, çox uzatmayacağım. Artık dilleri karıştırıyorum ha. Hadi videoya geçelim. Orxan Bülbülə.
Niyə qəmi daşıya daşıya avara olasan?
Dinledim. Damarımı qaşıya qaşıya avara olasan.
Damarını qaşıya qaşıya avara olasan. Bir var ki yaşaya yaşaya avara olasan. Bir də var anadan gəlmə avara. Bir var ki yaşaya yaşaya avara olasan.
Çok güzel altın gibi sözler var.
Bir də var anadan gəlmə avara.
Bak bu meyxanada. Maraksız hayat anlamlı mı yoksa anlamsız mı? Diyorum ya, çok anlamlı, gerçekten çok güzel böyle sözler var. Şey, Oktay.
Doğru. Rəşad Dağlı.
Anaya cənnəti ki vəd eləyən Allahdır. Ananın yoxluğu bir qüssə kədərdir, ahdır. Ata şahımdır mənim, gər ana şahənşahdır. Ata şahımdır mənim, gər ana şahənşahdır.
Yani babamdan da üstün.
Ölənəycəm bu sözüm dildə şüarım kimidir.
Bir yerdə olar yatdılar ay başva dönüm.
Vüqar Biləcərli.
Sanma ki özlərini atdılar ay başva dönüm. Özlərin eşq oduna atdılar ay başva dönüm. Verdilər pul bizə allatdılar ay başva dönüm. Ömrümüz oldu hədər, bada cavanlıq getdi.
Diyorum ya, altın gibi sözleri var. Yani tam böyle, böyle dikkatle dinlemeniz gereken.
Ömrümüz oldu hədər, bada cavanlıq getdi.
Ömrümüz oldu hədər, badə cavanlıq getdi. Rəşidi hamı bilir, həmişə düzündən danışır. Nizami Ağasəlimin dərin izindən danışır.
Nizami Ağasəlim, yani hani Türkiye'de nasıl aşıklar var?
Mən onlardan deyirəm, bunlar özündən danışır.
Aşık Veysel. İşte Nizami Ağasəlim de Məşədi Baba meyxananın kurucusu, liderleri.
Keçmişi tez unudan bietibardılar. Keçmişi tez unudan bietibardılar.
Aydın. Allah rahmet eylesin.
Baxmayın sadədirlər, təvazökardılar.
Allah rahmet eylesin.
Rənə ay kişi, bunlar dedi, meyxanada ad elədi. Belə sözlərlə ləzzət elədi, həmi dad elədi. Maşallah ay kişi, bütün ustaları yad elədi. Aydınısa unutdular ay kişi, xiyardılar.
Aydın'ı hiçbir zaman unutabilmerik. Unutmadık. Aydın'ı unutmadık. Yorumlarda unutmadık yazmanız yeterli Aydın için. Aynısı. Dejavu yaşamıyoruz. Videonun aynısı bir daha çıktı. Yüreğim ağrıyor. Oradan ezberledim ha. Çok fazla konuşmamaya çalışıyorum çünkü konuşmayın dediniz. Hani videodur, TikTok gibi şeyleri de anlayalım dediniz.
Həm gülümüz, həm də ki gülşənimiz var idi. Bizim Lənkəran kimi məskənimiz var idi. Nə qədər bizim Mamedimiz, Rövşənimiz var idi. Onda yetimlərimizin payını tutan yox idi.
Allah rahmet eylesin.
Onda yetimlərimizin payını tutan yox idi.
Şey, Vasif.
Ağa Mirzə. Perviz galiba artık meyxanalarda yok. Benim bildiğim kadarıyla. Görmüyorum artık.
Ay Kamil bu cür nişanda şərəflə, bugün təbrikdə özünsən hədəfdə. Maştağa barəsində hər tərəfdə, Maştağa ilə hər yerdə bax şərəflə. Dilləndin sən, sən dilləndin sən, dilləndin sən, sən evləndin sən.
Danış dinən bizə gerçək həyatdan. O sən sən anlamırsan qazamatdan. Muratların yanına Muratlar gedir.
Ələşbər Yasamallı bak, bu da güzel söylüyor.
Muratların yanına Muratlar gedir. Dur deginən bir saatlar gedir.
Ay Əkbər, sən biraz az yaxginən, var hünərin bu ağanı sıxginən, bir qazamatdan da aşağı bax ginən, şillə vurursan izahatlar gedir, şillə vurursan izahatlar gedir.
Qazamat biz kişi verməmişik izahat. O süzlər süz verərsüz izahat. Bizdə presdə
Bunlar bu cürə durğunluq eyləməz, desən meyxana vurğunluq eyləməz, içalatı gedən meymunluq eyləməz, efirdə nə üçün akrobatlar gedir, efirdə nə üçün akrobatlar gedir.
İspiyonluk yapmam hesabı gidiyor işte. Vay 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 vay. Ələşbər Yasamallı ne? Şeye takıldım. Tespih çevirişe. Ben de çeviriyorum da o kadar hızlı değil.
Deyirəm Vüqar kimlərə qaldı dünya? İstilər qalıbdır boyatlar gedir.
Ruslan. İsmini bilmiyorum ama çok güzel dini böyle e, sözlerde bulunuyor yani.
Xəstəsiyəm.
Vüqar Biləcərli de aynen öyle.
Sadələr sadəsiyəm, sadələrin sadəsiyəm. Böyümüşəm mərd kimi mərdanələrin xəstəsiyəm. Mülki viranədə mövcuddur xəzinələr çoxu. O səbəbdəndir ki, viranələrin xəstəsiyəm. Məni yandırdı gülüm, bəlkə onu tərk edərəm.
Orxan Lökbatanlı. Çok ama çok iyi sözleri var bunların.
Bir də yandır məni, pərvanələrin xəstəsiyəm. Xididar yaxşı bilir kimdir Vüqar meyxanada. Mən qızıldan baha dürdanələrin xəstəsiyəm.
Aydın da bülbül kimi sənətə avaz gətirib, mən o bülbül yaşayan xanələrin xəstəsiyəm.
Yine Aydın.
Yarın ətrin duyan aşiq daha ölməz bir də. Yar zülfün darayan şanələrin xəstəsiyəm.
Helal olsun. İnan abi gerçekten de helal olsun. Çünkü Azerbaycan'ın örf adetleri, gelenekleri, hani böyle farklı tarz müzikleri, farklı tarz deyilişleri, şiirleri, konuları, sözleri gerçekten de mükemmel. Söz yok bence bunlara. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geliyorum. Videomu bitirmeden önce kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, hala videomuzu beğenmediyseniz beğenmeyi, hala fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumda belirtmediyseniz belirtmeyi, hala burada boşu boşuna koymadım umarım. Instagram'dan takip etmediyseniz takip etmeyi, Açıklama kısmına da sizler için linkte, e, linkler bıraktım. Gidip abone olabilirsiniz. E, oyun kanalımıza da diğer videoları da hemen i butonuna tıklayıp izleyebilirsiniz. Şurada da sizler için bir iki tane video bıraktım. Gidip de izleyebilirsiniz. Hala bir önceki videolarımızı izlemediyseniz kanala girip de videolarımıza göz atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.